Hepinize merhaba arkadaşlar. Bockstar diye bir oyun oynuyoruz. Hep istemişsinizdir. Ben de Bockstar videosu çekiyorum ve çocuğa kalp atıyorum. Yeni bir takipçimiz oldu. Yani iki takipçimiz oldu. Bockstar videoyu buldum arkadaşlar. Nasıl çekilir? Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başladım. Selam. Evet. Adım Tija 2009. Dur. Durun bir yazamadım. Ve are play parkur. Şöyle yazayım. Arkadaşlar biz play parkur yani oyun parkuru oynuyoruz. <laughs> Bu da ne biçim ses ya. Neyse. Parkurda pek usta değilimdir. Birazdan yere düşerim belki. Ah ya. Keşke bunu demeseydim. 5 hakkım var arkadaşlar. Hop. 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 Güzel zıplıyorum ama yine kötü. Hop. Oha. Hop. Hop. Al bakalım. <clears throat> Ah ya. Üçüncü hak, dördüncü hakkımı da kullandım. Hayır. Yazıyorum. Bay Angin. Dur yazamadım. Bay Angin. Neyse, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Parkur bitti. Hepinize.